Hiç söylenmemiş sözler söylemeliyim. El değmemiş duru sözler sevdiğim için. Sevdiğim, şehir giysilerini kıskanır ve bu yüzden bürünür geceyi. Güneş gözlerinden beslenir ve saçlarını kollar görmek için. Sensizken şehrim, boş meydanlarında yürüdüm. Kalın puntolarla iri laflar ettim. Öfkemi saldım iri dişli postallar üzerine. Sevdiğim Vera, hangi çocuğu okşadın? Ellerinle gülden kokular, dilinde aşk nameleri. Söylesene Vera, hangi çocuğun adını andın? Sahi Vera, en son ne zaman görmüştük Sena'yı? Hatırlasana deli kız, sana emanet etmişti o bombaları. Sevdiğim bak, umut kan pıhtısı rengine döndü. Sen Vera, Filistin'den geçerken sakın eteklerini toplama. Biraz kan bulaşmış halde çık karşıma. Sakın unutma, o ilk çocuğumuzdur. Asırlardır dillerde olan Leyla'dır. Meryem'in suskunluğunda can bulan gözleri vardı Züleyha'nın. Henüz düşmeden kirli kelimeler diyarına. Bilir misin Vera? Bu kaçıncı çocuk? Bu kaçıncı kertik yüreğe atılan? Eskisi gibi değil. Artık daha da sancılı. Sevdiğim, özgürlük meydanları budalalardan geçilmiyorsa bil ki bu şehirde çocuklar ölüyor. Asırlardan uzat ellerini Vera. Ellerini bulur ellerim. Bir Grozni kuşatmasında dağları görüyor musun Vera? Her bir dağa bir çocuğumuzun adını koymuşlar. Berat'ım, Emin'im, Murat'ım. Hani omuz omuza vermiştik ya bir namaz kıyamında. Hani beraber açmıştık orucumuzu, kimi Marmara'da, kimi Yıldız'da. Koş Vera, koş. Ülkemin sürgün yerlerinden koş. Ağlama deli kız, ben ağlarım. Seni böyle görmemeli. Her okul kapısında türkümüzü söyleyen kızlarımız ve annelere de söyle ağlamasınlar. Ve sakın onlara ölüler demesinler.
Söylesene Vera, çocuklara sıkılan hangi kurşun kahpece değildir? Öfkemiz taş doğursun Vera, taş. Yüreğimizi söksün yerinden. Bak, her tarafta sapanlı ebabiller. Ebrehe'nin tankları kan kusturur. Şimdi Firavun'u boğan Kızıl Deniz'i ağlama duvarının dibinde görürüm. Ki asa değil, Musa'nın elindeki çağın sökülmüş kalbidir. Bir Şubat gecesi kaybettik esrarımızı Vera. Kendimizi odalarımızda bulduk. Postallı korkularımızla söylesene sevdiğim, hangi rengini çaldılar gökyüzünden? Bak zulüm Çin Seddi'ni aştı. Sevdiğim, içimizdeki Musa'lardan ne haber vardır? İbrahimlerden, Yusuflardan. Yoksa Musa'yı Kızıldeniz'de yalnız mı bıraktık? Ellerimizle mi verdik İbrahim'i Nemrutlara? Şimdi hangi kuyudan gelmede Yusuf'un sesi ki unutma Vera. Filistin'de yeni doğan çocuklar ilkin annelerinin göğsüne, sonra da yerdeki taşlara uzanırlar. Neredesin ey İsmail'in boğazındaki merhamet? İçimizdeki bu sızıyı kaldır. Ya ebabilleri gönder, ya bizi de oraya aldır. Ve her taraftan bana yönelir seni arayan sesim. Vera, benim, Vera, benim.